Dikkat, fren, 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 fren. Yavaş, yavaş, yavaş. Sakin, çizgiden önce in. Çizgiden önce in. Atla, atla. Hayır, hayır. Karşıda bitiyor.
Hadi Kuzey yürü. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Aferin oğlum. Sakin. Çizgiden sonra. İndir bisikletini. İndir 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 indir. Haydi. Devam koş.
Bırak onu! Vites lan! Yürü! Hadi vitesle oyna! Kopma!
Koş! Koş! Koş oğlum, koş! Koş! Hadi koş babacığım.
Yarışan gençlerimize, ailelerine, federasyon temsilcilerimize, Osmangazi Belediye Spor'umuza, Gençlik Spor Müdürlüğümüze hepsine teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 103 sporcunun katıldığı bölge yarışmasında 4 ilin yarıştığı bu yarışmada herkes koşturdu. Gençler yarışmanın Burada birlik beraberlik içinde olmanın önemini yaşadı. Daha güzel yarışlarda, büyük başarılarda onları inşallah bekliyor. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak her zaman yanlarındayız. Sporun, sporcunun, gençlerin yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Herkese tekrar katıldığı için teşekkür ediyor, başarılar diliyorum.
Evet, bugün Triatlon Federasyonu'nun bölge yarışını yaptık Sukay Parkımızda. Bu yarışmalarımız artarak devam edecek. Triatlon, duatlon, modern pentatlon yarışmalarını Sukay Park'ta ev sahipliği yapmaya devam ediyoruz. Tüm katılan çocuklarımıza başarılar diliyorum.
Burak Durakçıgil. Kutayım mı? Kutay al bakalım. Böyle tut, karşıya doğru fotoğraf verelim.
Evet, kocaman bir alkış. Evet, bravo.
Evet. Evet, sana da bir alkış. Defne.
Arkadaşlar kocaman alkış. Senin ismin ne? Zeynep Gergerlioğlu. Evet, alkış. Evet, bravo.